Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce destek olmak için abone olursanız çok çok sevinirim. Dün Hakan Taşıyan'dan kötü haberler gelmişti ve hastaneye kaldırılmıştı. Bugün ise arabesk'in müziğinin efsane ismi Hakan Taşıyan'dan güzel haber geldi. Ünlü sanatçının tedavisine başlandı. Arabesk'in usta isimlerinin Hakan Taşıyan ciddi sağlık sorunları yaşadığı ortaya çıkmıştı. Ayağından ağrılar yüzünden tedavi görmeye başlayan Taşıyan'ın hastalığı karaciğer ve böbrek rahatsızlığına kadar ilerlemişti. Dün sevenlerinden dua isteyen Hakan Taşıyan'ın sağlık durumu hakkında yeni gelişmeler meydana geldi. Sağlık Bakanlığı devreye girdi. Şarkıcı Işın Karaca sosyal medya hesabından güzel haberi duyurdu. Sevim Emre Gencebay'dan aldığım bilgiye göre sevgili Hakan Taşıyan'ın şu anda hastanede tedaviye alınmış ve en güzel haber de organ nakline ihtiyacı olmaması, nakile ihtiyaç kalmaması diyerekten açıklamalar gerçekleştirdi. Buradan bu müzisyen kardeşimize sahip çıkan Sağlık Bakanlığı ve tüm sağlıkçılarımıza şükranlarımı sunuyorum diyerekten açıklamalar gerçekleşti. Biz de buradan Hakan Taşıyan'a tekrar tekrar acil şifalar diliyoruz. Güzel haber, Hakan Taşıyan inşallah iyileşir, eski sağlık durumuna, iyi günlerine döner ve sevenlerine o güzel şarkılarını da söylemeyi devam eder. Yorumlar sizin. Hakan Taşıyan'ın sağlık durumu bu şekilde. Durumu iyi. Sağlık Bakanlığı da devreye girmiş. Bundan dolayı da Hakan Taşıyan şu anda emin ellerde diliyoruz. Ve en yakın zamanda inşallah aramıza döner ve şarkılarını söylemeye devam eder. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle dualarınızı esirgemeyin. Sosyal mesafe, temizlik kurallarına da uymayı unutmayalım. Şimdilik hoşça kalın.